Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Geçtiğimiz hafta sonu lig devam ederken bir anda bir platform ücretsiz bir şekilde maçları vereceğini duyurmuştu ve geçtiğimiz haftaki tüm maçları Tod TV dediğimiz platformdan isteyenler ücretsiz izleyebildi. Ben de bunu aslında dün akşam duydum ve bir anda merak ettim. Nedir bu Tod TV, nereden çıkmış? Çünkü ilerleyen günlerde çok fazla karşınıza çıkacak ya da merak edeceğiniz için hemen bir nedir ne değildir içeriği yapmak istedim. Aslında Tod TV'ye baktığımızda daha önce Digiturk Play, son dönemde de tabii ki Bein grubunu satın almasıyla Bein Connect olarak bildiğimiz uygulamanın aslında biraz daha genele hitap eden versiyonu olarak çıkıyor karşımıza bu Tod TV. Yani Digiturk platform hizmetleri ve özellikle bu hizmetleri sağlayan Krea İçerik Hizmetleri ve Prodüksiyon AŞ firmasının yapımı olan bir yeni uygulama. Yenilenmiş bir Bein Connect olarak düşünmek mantıklı. Çünkü Bein Connect'i çoğu insan işte Digiturk paketleri satın aldığında kullanıyordu. Ayrıca çoğu fazla insan almıyor. Bazen tek maçlık falan satın alanlar oluyordu ama şimdi bunu Tod TV diye biraz daha böyle genel görünmesi açısından diye düşündüğüm bir isim değişikliği ve tarz değişikliğiyle sundular. TOD'da neler var? Aslında dediğim gibi yine Bein Connect'te gördüğümüz Süper Lig maçları, Premier Lig, Bundesliga, Lig 1, Türkiye Sigorta Basketbol Ligi gibi birçok spor içeriği, dizi, film ve canlı TV'lerde burada olacak. Ücretsiz maç yayını noktasında dediğim gibi o birazcık daha Tod TV'yi duyurmak için yapılmış bir kampanyaydı. Ama çok fazla duyuramadılar anladığım kadarıyla. Ben mesela hiç duymadım hafta sonu. Dün akşam karşıma çıkınca neymiş bu diye baktığımda öğrendim. Ama 23, 24, 25 Aralık'ta, yani geçtiğimiz 3 gün boyuncaki bütün lig maçlarını buradan herhangi bir pakete sahip olanlar ücretsiz olarak izleyebilmişler. Bunu söyleyelim ve evet, eğer siz spor paketi alırsanız tıpkı Bein Connect'te ya da Digiturk paketi satın alır gibi Süper Lig maçlarını ya da spor paketini alırsanız da diğer ligleri vesaire ve organizasyonları takip etmeniz sağlanacak. Ama dizi film noktasında da önemli bir avantajı olacağını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz özellikle HBO'nun içerikleri genelde Digiturk tarafında olurdu ve işte Bein Connect'te falan yayınlanırdı. Şimdi bu tabii ki TOD'a geçirilmiş olacak ve içerisinde şu anda ben platforma girip belli başlı şeylere baktığımda film bazında Kirpi, Sonic 2, Pulp Fiction, The Godfather, Babam ve Oğlum, Hızlı ve Öfkeli serisinin tamamı gibi birçok farklı film yapımı var. Dizi tarafında zaten dediğim gibi HBO anlaşmasından, lisans anlaşmasından dolayı Game of Thrones ve House of the Dragon burada, Euphoria da burada yer alıyor. Daha sonrasında yine HBO'nun önemli yapımlarından Westworld ve Dexter gibi seriler yer alacak. Kendi orijinal içeriklerine baktığımızda ki Bein Connect'e de girdiğinizde orada da kendisi artık Tod orijinal diye yazıyor kendi içeriklerini. Burada da şu an en popüleri sanırım var bunlar.
Erkek Severse, Yekta Kopan'la Set Arası, Fandom gibi içeriklerde olacak. Birçoğu belgesel gibi, bazıları dizi gibi farklı farklı içerikler yer alacak. Ama buradaki önemli şeylerden biri benim karşıma nasıl çıktı? Zaten kafa karışıklığı da yaratmış Twitter'da. Last of Us'ın biliyorsunuz dizisi geliyor. Ocak ayında yayınlanacak. Hatta Türkçe'ye de çevrilmiş, bununla alakalı da şeyler vardı. Birçok insan Last of Us olarak kalsın. Birçok insan işte çevirmişler yani ne yapacaklardı falan diye konuşuluyor. Orada Tod TV'de yayınlanacağı söyleniyor. Dünya ile aynı anda. Bu Tod TV aslında dediğim gibi Bein Connect ve Digiturk Play olarak bildiğimiz hizmetin yenilenmiş versiyonu. Peki benim gibi Last of Us'ı dizisini merak ediyorsanız, nasıl olacağını diye merak ediyorsanız burada tabii ki paket fiyatları da önemli oluyor. Ben de girip baktığımda sezonluk Süper Lig paketinde sadece web, cep, tabletten yani 3 cihazdan izleyebileceğiniz şekilde 8 taksitle aylık 84 lira. İşte televizyondan da Apple TV'den, Android TV'den de izleyeceğim diyorsanız 99 liraya çıkıyor. Biliyorsunuz işte Digiturk Play'den beri böyle bir sistem var. 3 ekran ve 5 ekran farkında ciddi bir fiyat farkı yapıyorlar. Niye böyle bir sistem var onu hiç bilemiyorum ama fiyatların böyle olduğunu söyleyeyim. Aylık Süper Lig paketine baktığımda web, cep, tablet için aylık 179. İşte televizyonu da büyük ekranları da eklerseniz 200 liralık bir ödeme yapmanız gerekiyor. Sezonluk taraftar paketi de var. Sizin sevdiğiniz, tuttuğunuz takımı takip edebilmek için. Bunda da 3 ekranda 84 lira olarak tutmuşlar. Büyük ihtimalle artık sezon ortasındayız diye. Yani sezonluk taraftar paketi almak yerine sezonluk Süper Lig paketini alıp tabii ki bütün maçları izlemek çok daha mantıklı çünkü aynı fiyattalar. Bir de Spor Extra Plus diye bir paketi var. Burada da İngiltere Premier Ligi, Almanya Bundesliga, Fransa Lig 1, işte Basketbol Ligi, WTA maçları gibi Süper Lig dışındaki bütün spor organizasyonları izleyebileceğiniz paket var. Bunda da sezonluk paket yine 8 aylık kullanabileceğiniz pakette 3 ekranda aylık 39, büyük ekranları dahil ederseniz 49 lira. Düz aylık ödeme olarak isterseniz de sürekli yenilenecek şekilde devam etmek isterseniz aylık 49 lira ya da daha büyük ekranlarda 64 lira olduğunu söyleyelim. Ama benim ilgimi çeken işte dediğim gibi Last of Us, mesela ben House of the Dragon'la House of daha doğrusu neydi, Game of Thrones'u da izlemedim mesela. Ona bir başlayayım vesaire diyorum. Bunun gibi siz de benim gibi bir düşüncede olur ya da en baştan Last of Us'ı izlemek isterseniz aylık eğlence paketi web, cep, tablet için 34.90, web, cep, tablet, Smart TV, Apple TV gibi büyük ekranlara da dahil ederseniz 50 liralık fiyatı var. Yıllık eğlence olarak bakarsanız, yani yıllık olarak seçip 12 ay boyunca sürekli kullanılmasını isterseniz web, cep, tablet için 20 lira, büyük ekranlarda oldu mu 30 lira.
Avantajlı yıllık paketi de var. Bu tek çekim yapıyor ve size 12 ay boyunca bu hizmeti sunabiliyor. Web cep tablet 199, büyük ekranları da eklerseniz 299 lira olduğunu söyleyelim. Bir diğer yandan Bein Connect olduğu gibi daha onlar eklenmemiş buraya ama Air TV Stick ve Air TV Box dediği, yani aslında Xiaomi'nin Mi TV Stick ve Mi Box'ını size verdiği bir sistemi de var. O yakında buraya da gelecektir ama tabii ki bu sistemlerde de kullanabiliyorsunuz. Tabii ki Android ekosisteminde, yani Tod TV'nin olduğu uygulamalarda kullanmanız sağlanmış. Sadece şu web cep tablet ve TV versiyonunun olması bence garip. O şekilde kullanıyor olmak. Ama birçok insan galiba web cep tableti alıp sonra bilgisayarı HDMI ile televizyona bağlıyordur. Öyle de aslında çağ dışı bir şey olması saçma. Bu fiyatların saçma olduğunu söyleyeyim. Artık o 3 ekran 5 ekran muhabbetini kaldırmalılar. Tek fiyatta, daha mantıklı bir fiyatta sunmaları gerektiğini düşünüyorum. İlk yorumlarına baktığımda ilk başta bayağı bir eleştiri gelmiş. Yani optimizasyon sorunları çok fazla <laughs> olduğunu gördüm şey için, Tod TV için. Ama tabii ki zamanla düzeltilecektir. Arayüz fazlasıyla Bein Connect'e benzettim ben. Ama tabii ki sizler de ne düşünüyorsunuz bunu söyleyeyim. Böyle bir sistemle aslında Tod TV is the new Bein Connect demek çok daha doğru olur. Ama herkesin daha rahat erişebileceği, belki de reklamla vesaire bunu daha iyi yerlere sunacaklarını düşünüyorum diyelim. Last of Us'a bir aydan az zaman kaldı ve şu an için legal olarak izleyebileceğiniz tek platform burası olacak gibi. Tabii ki yeni yılla beraber Bein Connect'i komple kapatırlar mı, üyeleri buraya geçirirler mi? O süreci de zamanla göreceğiz ama Tod TV dediğimiz şey Bein Connect olduğunu da söylemiş olalım tekrardan. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu kampanyadan faydalandınız mı? Yayın nasıldı? Herhangi bir sıkıntı oldu mu? Sizler de kendi deneyimlerinizi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Ben de tabii ki büyük ihtimalle abonelik açacağım. Açtıktan sonra sizlere ekstradan belki deneyimlerimi aktaracağım bir şey olabilir. Yine bu yeni nesil yayıncılık platformlarının hepsini tekrar bir kıyaslayacağımız videoda ortaya çıkartabiliriz diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir nedir videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.